Her gün bir Sihir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle keyifli ve eğlenceli bir numara paylaşacağım. Bu sefer bir iskambil destesiyle numara yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi iskambil destemiz tamamen karışmış durumda. Ama ben yine de sizler eğer inanmazsınız diye tekrar karıştırıyorum. Şimdi sizlere tekrar gösteriyorum. Karışık olduğunu görebilirsiniz. Şimdi dikkatlice seyredin. Görebildiniz mi?
Aman tanrım.
Göremediniz mi? İskambil destesindeki bütün kartlar onlu oldu.
Vay.
Süper.
Şimdi sizlere numaranın nasıl yapıldığını göstereceğim. Elimde tutmuş olduğum deste çok özel bir deste.
Senin
Özel bir insansın Semih.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepimiz özeliz. Görmüş olduğunuz gibi aralarda sürekli onlular var. Bu onlular diğer kartlardan daha kısa. O yüzden numarayı yaparken ne kadar karıştırırsanız karıştırın. Eğer önden geriye doğru kartı çekerseniz karışık, ama geriden öne doğru çekerseniz sadece onlular gözükür. Geri kalan her şey sizin sunum yeteneğinizle doğru orantılı olarak güzelleşebilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.